Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu videomuzda AK Parti Grup Başkanvekili Özlem Zengin'in yaptığı yeni anayasa ve genel af açıklamaları hakkında uzmanımızın görüşlerini her zamanki gibi direkt kendi ağzından birebir paylaşıyoruz. Benim bildiğim ve duyduğum odur ki, hem iktidar hem de muhalefet cephesinde geniş yankı buldu. Zengin'in, "Benim şahsi görüşüm genel af düzenlemesi olmayacak" sözleri, aslında parti içinde de farklı düşünceler olduğunu bir kez daha gösterdi. Tabii şunu da belirtmekte fayda var, AK Parti içinde tüm milletvekillerinin bu görüşte olduğunu söylemek doğru olmaz. Duyduğum kadarıyla, kulislerde bazı isimlerin özellikle cezaevlerindeki yoğunluk, infaz sistemindeki tıkanıklık ve toplumdaki beklentiler nedeniyle bir tür şartlı af ya da kapsamı sınırlı bir düzenleme üzerinde durduğu konuşuluyor, ancak bunun partinin resmi görüşü haline gelip gelmeyeceği şu anda net değil. Benzer şekilde MHP içinde de farklı değerlendirmeler var, bazı milletvekilleri, toplumsal barışın güçlenmesi adına daha geniş kapsamlı bir düzenlemeye sıcak bakarken, diğer bir grup bunun, adalet duygusunu zedeleyebileceği endişesini taşıyor. Bu yüzden, iki parti arasında bu konuda tam bir uyum olduğunu söylemek için erken, hatta belki de bu görüş farklılıkları, sürecin yavaş ilerlemesine neden oluyor olabilir. Tabii bu tamamen bir tahmin, ancak meclis kulislerinde böyle yorumlar fazlasıyla konuşuluyor. Bir de üçüncü ayak olarak, iktidarın anayasa sürecinde temas kurduğu DEM Parti var. Burada da tablo benzer, duyduğum kadarıyla DEM Parti içinde yeni anayasa fikrine olumlu yaklaşanlar kadar, mevcut koşullarda bu sürecin samimiyetine şüpheyle bakanlar da var. Bu durum doğal olarak müzakerelerin hızını ve yönünü etkiliyor olabilir. Daha doğrusu, bu tür farklılıklar nedeniyle bazı başlıklar beklenenden daha ağır ilerliyor gibi görünüyor. Özlem Zengin'in açıklamaları aslında bir çerçeve çiziyor, yani genel af konusunun, şarta bağlı olması gerektiği, toptan bir affın gündeme gelmeyeceği yönünde. Bu ifade, ceza hukukunda olası bir kademeli düzenleme sinyali olarak da yorumlanabilir. Örneğin silaha karışmamış, örgüt bağlantısı bulunmayan veya pişmanlık gösteren mahkumlar için ayrı değerlendirme yapılabileceği yönünde bazı hazırlıkların olduğu konuşuluyor. Yine de bunlar şu aşamada sadece kulis bilgileri. Yeni anayasa meselesine gelirsek, orada da benzer bir tablo var. Zengin'in de belirttiği gibi önce bir çerçeve oluşturulacak, daha sonra bu çerçeveye siyasi partilerin katkısı istenecek, yani ortada henüz somut bir metin yok, ancak iktidarın bu konuda oldukça kararlı olduğu ve 2026'ya kadar bir taslak oluşturmak istediği de yine kulislerde sıkça dile getiriliyor. Özetle, hem genel af hem de yeni anayasa süreci şu anda belirsizliklerle dolu. AK Parti içinden gelen mesajlar bir yandan umut verirken, diğer yandan temkinli bir dil kullanılması dikkat çekiyor. MHP ve DEM Parti içindeki görüş ayrılıkları da sürecin hızını ve seyrini etkileyecek gibi duruyor. Dolayısıyla, bu aşamada net bir şey söylemek için erken, ancak kulislerde konuşulanlara bakılırsa, hem af hem anayasa başlıkları önümüzdeki aylarda siyasetin en sıcak gündemlerinden biri olmaya devam edecek gibi görünüyor.